Herkese merhaba. Dünyanın en büyük kara restorasyon projelerinden birine hoş geldiniz. Bir zamanlar bu topraklarda insanlar yalnızca hayatta kalabilmek için gıda yardımlarına bağımlıydı. Kuraklık, çölleşme ve bozulan topraklar nedeniyle yaşam giderek daha da zorlaşıyordu. Ancak on yıl önce Afrika'nın Sahel bölgesinde geniş ve kurumuş bir arazi dönüşmeye başladı. Bugün bu topraklardan yarım milyon insan kendi yiyeceğini üretiyor. Yardım bekleyen eller, üretim yapan ellere dönüştü. Peki bu değişim yalnızca bu bölgeye mi özgü yoksa Afrika'da ve ötesinde açlıkla mücadelede kalıcı bir çözüm olabilir mi? Yanıtı bulmak için gözlerimizi Sahel'e çeviriyoruz. Açlığın en yoğun hissedildiği bölgelerden biri olan bu coğrafyada Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı önemli bir rol üstleniyor. Savaş bölgelerinde ve afet alanlarında ilk müdahaleyi yapan bu büyük insani yardım kuruluşu burada bambaşka bir amaçla çalışıyor. Açlığın kaynağına inmek. Çünkü açlık yalnızca gıdanın yokluğuyla değil, toprağın susmasıyla başlıyor. Toprak erozyona uğrayıp suyu tutamaz hale geldiğinde insanlar da kendilerini besleyemez hale geliyor. Ancak şimdi Afrika'nın dört bir yanında toprak ve su yeniden onarılıyor. Bu çalışma Büyük Yeşil Duvar adı verilen dev bir projenin parçası. Kıtayı boydan boya aşarak Sahra Çölü'nün yayılmasını durdurmayı amaçlayan bu girişim yalnızca ağaç dikmekten ibaret değil. Aynı zamanda toprakla bağ kurmak, geleceğe kök salmak anlamına geliyor. İşte bu hikaye burada başlıyor. Nijer'in Sahel bölgesinde yaklaşık on üç kilometre karelik bir arazi üzerinde başlatılan restorasyon çalışmaları çölleşmiş topraklara yeniden hayat veriyor. Bu alanda beş farklı köy bir araya gelerek yaklaşık yüz bin ağaç dikti ve yirmi ton civarında ot tohumu ekti. Kurumuş, çatlamış ve verimsiz hale gelmiş bir arazi bugün yeniden yeşermeye başladı. Ancak toprağı yeşertmek için yalnızca tohum ekmek yeterli değil. Asıl mesele o tohumların büyüyebilmesi için ihtiyaç duyduğu suyu sağlayabilmek. Ve bu çöl ikliminde hiç de kolay bir iş değil. Bölge yılın büyük bölümünde yağış almazken kısa süren yağmur dönemleri ise çoğu zaman felakete dönüşebiliyor. Kuraklık ve sel. Sahel bölgesinde yağmur ya çok az ya da çok fazla gelir. Yılın dokuz ayı boyunca toprak susuz kalır. Güneşin kavurduğu yüzey sertleşir, çatlar ve artık suyu emmez hale gelir. Ardından bir anda bastıran yağmur her şeyi alt üst eder. Yağış, toprağın içine süzülmek yerine yüzeyden hızla akar, alt bölgelere taşar, erozyona neden olur ve ciddi zararlar yaratır. Bu döngüye kuraklık sel döngüsü adı verilir. Toprak ne uzun süreli kuraklığa dayanabilir ne de ani gelen suyun şiddetine.
Ancak bu döngüyü kırmanın bir yolu var. Half moon yani yarım ay olarak bilinen su toplama yapıları. Bu eski yöntem Sahel'in geleneksel bilgeliğine dayanıyor. Toprağa hilal biçimde açılan çukurlar yağmur suyunu tutmak için tasarlanıyor. Bu yapılar suyun yamaçlardan hızla akıp gitmesini engelliyor, onu yakalayarak toprakta bekletiyor. Böylece suyun toprağa nüfuz etmesi ve alt katmanlara ulaşması mümkün hale geliyor. Yarım ayların içine ve çevresine zai çukurları adı verilen daha derin oyuklar kazılıyor. Bu çukurlar rüzgarla taşınan organik maddeleri ve besinleri toplayarak toprağı sadece suyla değil, aynı zamanda besinle de zenginleştiriyor. Yağmurla birlikte bu alanlara ekilen ağaçlar ve otlar filizleniyor. Kuşlar ve rüzgar da yeni tohumlar getiriyor. Zamanla bu çukurlar suyun, besinlerin ve yaşamın biriktiği küçük doğal ceplere dönüşüyor. Seçilen yapıların şekli ve boyutuysa ulaşılmak istenen sonuca göre değişiyor. Orman mı kurulacak, otlak mı geliştirilecek yoksa darı mı yetiştirilecek? Toprağın suyu tutma veya süzme kapasitesine göre her uygulama farklılık gösteriyor. Ancak temel fikir hep aynı kalıyor. Yağmur suyu toprağa emdirilmeli, akıp gitmesine izin verilmemeli. Bu yöntem sayesinde yalnızca su değil, onunla birlikte yaşam da toprakta tutuluyor. Yarım aylar çölün ortasında yeniden can bulan doğanın kalp atışları gibi işliyor. Toprağın yeniden can bulması elbette zaman ister. Aynı yöntemle kurulan iki farklı alan bu sürecin nasıl işlediğini açıkça gösteriyor. Biri yalnızca bir yıl önce oluşturulmuş, diğeri ise sekiz yıldır gelişmeye devam ediyor. Yeni alanda yarım aylar kazılmış, tohumlar serpilmiş, fidanlar dikilmiş durumda. Toprak yeşermeye başlamış ancak her şey henüz başlangıç aşamasında. Yüzey hala açık, bitki örtüsü seyrek, gölgeleme etkisi oldukça sınırlı. Oysa sekiz yıllık alanda manzara bambaşka. Aynı yarım ay yapısı burada çoktan olgunlaşmış durumda. Ağaçlar büyümüş, gökyüzüne doğru yükselmiş ve aralarında bir gölgelik oluşturmuş. Bu gölgeler toprağı doğrudan güneş ışığından koruyarak aşırı ısınmasını engelliyor. Zemindeki otlar sıklaşmış, yer örtüsü tamamen kapanmış ve yaşam toprağın her katmanına yayılmış durumda. Hatta bazı yarım ayların içinde hala su tutulabiliyor. Yağışlardan sonra biriken su günler boyunca yüzeyde kalabiliyor. Yerel bitki türleri bu alana tamamen hakim olmuş. Bu otlar yalnızca doğayı yeşertmekle kalmıyor, aynı zamanda hayvanlar için yüksek kaliteli bir yem kaynağı oluşturuyor. Sağlanan gölge ve tutulan nem, işlenmemiş alanlarla karşılaştırıldığında beş ila sekiz derece arasında sıcaklık farkı yaratıyor. Toprağın yüzeyi serinliyor, nem daha uzun süre korunuyor ve yaşam koşulları belirgin biçimde iyileşiyor. Bu gelişim yalnızca yeni bir ekosistemin oluştuğunu değil, aynı zamanda gıda güvenliğinin de temelinin atıldığını gösteriyor. Henüz tam anlamıyla bir orman değil belki ama büyümekte olan bir gıda sepeti. Zaman içinde çorak toprakların nasıl verimli alanlara dönüşebileceğini kanıtlayan sessiz ama güçlü bir örnek.
Ancak akla gelen temel soru şu: bu yöntem gerçekten açlığı sona erdirebilir mi? Toprak geri kazanıldığında yalnızca yeşil alanlar oluşmaz. Aynı zamanda gıda üretiminin temeli atılır. Yeniden yeşeren otlar hayvanların beslenmesini sağlar. Bu da insanların süt içebileceği, et yiyebileceği anlamına gelir. Hayvanlar daha sağlıklı hale gelir çünkü besin zincirinin en alt halkası yeniden çalışmaya başlamıştır. Sahel'e özgü yerli ağaç türleri ise yaprak ve meyve üretir. Bu bitkiler zor koşullara dayanıklı deve ve keçi gibi hayvanlar için temel besin kaynağıdır. Dikenli dallar arasında bile besin bulunabilir. Kurak dönemde bu ağaçlar yalnızca gölge sağlamakla kalmaz, aynı zamanda toprağı korur, suyu emer ve çevresindeki tüm yaşamı besler. Kuruyan çöller arasında bir sığınak gibi işlev görür. Ancak şu an gözlemlediğimiz alanlar hala çok genç ve henüz tam anlamıyla olgunlaşmamış örneklerdir. Bu yüzden sorulması gereken önemli bir soru daha var. Bu sistem gerçekten yeterli mi? Büyük ölçekte açlığı durdurabilecek güce sahip mi? İşte bu sorunun yanıtını aramak için bir ekip Nijerya sınırına yakın, tamamen gelişmiş bir restorasyon bölgesine yöneldi. Ancak bu alana ulaşmak hiç kolay olmadı. Sınırın geçirgen yapısı ve zaman zaman bölgeye sızan silahlı gruplar nedeniyle askeri koruma eşliğinde hareket edilmesi gerekiyordu. Yine de bu olgun alanı ziyaret etmek bu yöntemin potansiyelini tüm yönleriyle görme açısından büyük önem taşıyordu. Bir zamanlar bu topraklarda sadece sertleşmiş, su geçirmeyen bir yüzey vardı. Yağmur yağdığında su yüzeyden hızla akıp gider, toprağa nüfuz edemezdi. Ardında ise ne yeşillik kalırdı ne de bir yaşam izi. Ne organik madde, ne bitki, ne de ağaç vardı. Ancak bugün manzara tamamen değişmiş durumda. Bu alanın neredeyse tamamı dramatik bir dönüşüm geçirmiş. Uydu görüntülerine göre son yedi yılda çıplak ve verimsiz toprak oranı sıfıra düşmüş durumda. Toprak artık suyu tutabiliyor, biyolojik çeşitliliği destekliyor ve üretken bir ekosistem haline gelmiş. Bu etkileyici gelişim bölgesel düzeyde de güçlü bir karşılık bulmuş. Nijer hükümeti bu büyük restorasyon hareketine tam destek veriyor. Bölgenin baş ormancısı eşliğinde yapılan saha gezisinde yalnızca fiziksel dönüşüm değil, bu değişimin çevreye yaydığı etki de net biçimde gözlemlendi. Bir zamanlar tozla kaplı, sertleşmiş bir yüzeyin yerinde şimdi yeşillikler içinde bir orman yükseliyor. Gölge, nem, yaşam ve sürdürülebilirlik artık bu toprağın yeni tanımı haline gelmiş durumda. Bu bölge Sahra Çölü'nün sınırında yer alıyor. Bölge, çölden gelen güçlü ve sıcak rüzgarların etkisi altında. Bu rüzgarlar toprağı kurutarak doğal dengeyi bozuyor. Ancak artık bu kuvvetli kurutucu rüzgarların önünde doğal bir bariyer var. Ağaçlarla örülmüş kesintisiz bir orman örtüsü.
Bu ağaç gölgesi yalnızca rüzgarı yavaşlatmakla kalmıyor, aynı zamanda hava sıcaklığını da önemli ölçüde düşürüyor. Nijer, dünyanın en sıcak ülkelerinden biri olmasına rağmen bu yeniden ormanlaştırılmış bölgelerde ölçülen sıcaklıklar çevredeki işlenmemiş alanlara kıyasla birkaç derece daha düşük. Üstelik bu fark yalnızca ormanın içinde değil, kenar bölgelerde bile hissediliyor. Oluşan bu büyük yeşil alan zamanla bir biyolojik çeşitlilik ağına dönüşmüş durumda. Tohumlar rüzgarla savruluyor, kuşlar yeni tohumlar taşıyor, böcekler ve küçük hayvanlar bu alanlara yerleşiyor. Tüm bu canlılar restorasyonla birlikte ortaya çıkan yeni yaşam alanına uyum sağlıyor ve sadece birkaç yıl içinde gerçekleşiyor. Şu anda bölge yağışlı sezonun ortasında. Her yer yeşil ve canlı. Hayvanlar için bol miktarda ot ve yemlik bitki mevcut. Ancak bu sistemin gerçek önemi dokuz ay süren kurak mevsimde ortaya çıkıyor. O dönemde başka hiçbir yerde üretim yapılamazken buradaki çeşitli türlerden oluşan bitki örtüsü üretime devam ediyor. Bu çeşitlilik yalnızca hayvan yemini değil, aynı zamanda yemeklik ve tıbbi amaçlarla kullanılan bitkileri de kapsıyor. Restorasyon çalışmalarının insanların günlük yaşamına nasıl yansıdığını görmek için bölgedeki köylerden birine gidildi. Karşılaşılan manzara, dönüşümün yalnızca yüzeyde kalmadığını açıkça ortaya koyuyor. Toprak altındaki su yeniden yüzeye çıkmaya başlamış. Yürütülen restorasyon çalışmaları sayesinde yeraltı su seviyesi yükselmiş durumda. Bu değişim yavaş, sessiz ve derinden gerçekleşiyor. Ama etkisi büyük. Artık yalnızca ağaçlar değil, insanlar da bu sudan doğrudan yararlanabiliyor. Köyde yaklaşık bir buçuk hektarlık bir pazar bahçesi bulunuyor. Bölgedeki dokuz bahçeden biri olan bu alan artık yıl boyunca sebze üretimi yapabilen bir yer haline gelmiş. Oysa birkaç yıl öncesine kadar bu hayal bile edilemezdi. Bu üretim yer altından çekilen su sayesinde mümkün olmuş. Restorasyon öncesinde bu köyde her on çocuktan dokuzu yetersiz beslenmeyle karşı karşıyaydı. Topluluk tamamen gıda yardımına bağımlıydı. Ancak şimdi kendi yetiştirdikleri sebzelerle besleniyorlar. Bu yiyecekler yalnızca karın doyurmuyor. Aynı zamanda sağlıklı ve dengeli bir beslenmenin kapısını aralıyor. Sonuç olarak yetersiz beslenme oranlarında gözle görülür bir düşüş yaşanmış durumda. Bu sadece tarımsal bir başarı değil, aynı zamanda insanca yaşamın yeniden inşası. Ancak Nijer'de gıda güvenliği hala ciddi bir sorun. Son beş yıl içinde her yıl yaklaşık üç milyon insan uzun vadeli gıda yardımına ihtiyaç duydu. Bu da milyonlarca insanın sürekli açlık riskiyle karşı karşıya olduğu anlamına geliyor. Ancak aynı dönemde yarım milyon insan bu döngünün dışına çıkmayı başardı. Artık bu insanlar dış yardımlara bağımlı değil, kendi gıdalarını kendileri üretiyor ve kendi geçimlerini sağlıyorlar.
Bugün Nijer genelinde beş yüz yirmi sekiz farklı dayanıklılık projesi yürütülüyor. Her biri restorasyon yoluyla toprağı canlandırmayı, suyu tutmayı ve üretimi arttırmayı hedefliyor. Ve tüm bu projeler yerel halkla birlikte onların emeğiyle hayata geçiriliyor. Toprak iyileştiğinde insanlar da iyileşiyor. Gıda yardımı artık zorunlu bir destek olmaktan çıkıyor. Geçici bir araç haline geliyor. Gerçek çözüm insanların kendi ayakları üzerinde durabilmesiyle mümkün oluyor. Ve bugün yarım milyon insan bu çözümün canlı birer kanıtı. Evet, bu yöntemin işe yaradığı açık. Peki ama bu başarı karşı karşıya olduğumuz devasa sorunla gerçekten baş edebilir mi? Son on yılda Dünya Gıda Programı ve yerel ortakları ile birlikte Nijer'de yaklaşık üç yüz bin hektarlık arazi restore edildi. Bu tek başına bile büyük bir başarı. Ancak bu etkinin yalnızca bu alanlarla sınırlı kalmadığı artık net olarak görülüyor. Toprak yeniden canlandığında sadece doğrudan müdahale edilen alanlar değil, çevresindeki topraklar da bu dönüşümden etkileniyor. Peki neden? Yağmur suyu artık toprağa karışıyor, yer altına sızıyor ve yakındaki bölgelere kadar ulaşabiliyor. Ağaçların rüzgarı kesmesi sayesinde erozyon azalıyor, komşu alanlar korunuyor. Her bir hektar restorasyon çevresindeki iki ya da üç hektarlık alana dolaylı fayda sağlıyor. Bu da demek oluyor ki üç yüz bin hektarlık çalışma aslında yaklaşık dokuz yüz bin hektarlık bir etki yaratmış durumda. Bu çarpan etkisi gösteriyor ki restorasyon yalnızca yerel değil, aynı zamanda bölgesel ölçekte de güçlü sonuçlar doğurabiliyor. Ancak Sahel hattının tamamı düşünüldüğünde yolun henüz başında olduğumuz açık. Sorun büyük ve çözüm de aynı büyüklükte olmak zorunda. Artık sorulması gereken şey bu işin yapılıp yapılamayacağı değil. Çünkü ortada çalıştığı kanıtlanmış bir sistem var. Asıl mesele şu: bu dönüşümü ne kadar hızlı, ne kadar kapsamlı ve ne kadar kararlılıkla yaygınlaştırabiliriz? Restorasyon çalışmaları yalnızca fiziksel müdahaleyle değil, bilgi paylaşımıyla da ilerliyor. Proje sahalarında yürütülen faaliyetler sırasında topluluklara, özellikle de yerel çiftçilere yönelik çeşitli eğitim uygulamaları gerçekleştiriliyor. Bu alanlarda toprak işleme teknikleri, suyun toprakta nasıl tutulacağı ve bitkilerin kurak koşullarda nasıl ayakta kalabileceği üzerine uygulamalı eğitimler veriliyor. Tarımsal üretimi arttırmak amacıyla yapılan bu çalışmalar, yarım ay yapılarının ve zayı çukurlarının doğru uygulanmasını sağlıyor. Su yönetimi, restorasyonun en kritik başlıklarından biri olarak ele alınıyor. Yağmur suyunun toplanması, göllenmeden faydalanma yöntemleri ve kurak mevsimlerde toprağın nemini koruma yolları sahadaki eğitimlerin temelini oluşturuyor. Bu bilgiler yalnızca uzmanlar tarafından değil, sahada birlikte çalışan topluluk üyeleri arasında da aktarılıyor. Farklı köylerden gelen insanlar birlikte çalışırken tecrübelerini paylaşıyor, yöntemleri birbirinden öğreniyor. Bu kolektif öğrenme süreci yalnızca toprağı değil, dayanışmayı da güçlendiriyor.
Büyük Yeşil Duvar en başından beri halkın elleriyle örülüyor. Dünya Gıda Programı sürece ekipman, eğitim, gıda ve maddi destekle katkı sunuyor. Ama gerçek değişim yerel halkın emeğiyle mümkün oluyor. Her bir çukur, her bir fidan, her bir sulama çalışması doğrudan bölge insanının çabasıyla hayata geçiyor. En büyük başarı halkın kendi topraklarına ve kendi geleceğine sahip çıkmasıyla gerçekleşiyor. Çünkü gerçek değişim dışarıdan gelen yardımla değil, içeriden doğan iradeyle mümkün olur. Sizce Afrika'da topraktan yükselen bu dönüşüm bir gün tüm kurak coğrafyalar için umut olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.